Şu an Gazi Bulvarı güzergahında bulunuyoruz. Bu yolumuz 25 metre genişliğinde 18. madde uygulaması gerçekleştirilerek açılmış bir yoldur. Yolla alakalı hayal ettiğimiz bu yolu hayata geçirebilmek, bu yolun amacı ve hedefleri çok farklı. Çünkü gidemediğin yer senin değildir misali. O veciz sözden hareketle bu yolu biz sadece Söğütlü'ye değil, ileri programında Osman Baba'ya ve daha yukarı mahallelere de taşıyıcı yol niteliğinde, grup yolu niteliğinde hizmet verebilsin diye planladık ve planlamamızı gerçekleştirebilmemiz için de 18. madde uygulamasını yapmak mecburiyetinde kaldık. Ondan dolayı biraz yasal mevzuat ve süreçten dolayı biraz gecikti ama amacına bu yol hizmet olarak ulaştı. İmalat kalitesi ve yolun standardı bakımından da özellikle üzerinde çok durduk. Yapılacak olan işin milli servet ve milli hizmet kalitesi noktasında gerçekleşebilmesini arzu ediyorduk. Yolun standartlarının her kademesini, her türlü altyapısındaki standartlarını koyarak gerek yağmur suyu drenaj hattıyla, gerek içme suyu, kanalizasyon, sulama suyu, aydınlatma tesisatı ve yardımcı elemanlarıyla beraber tüm kaldırım standardı, korkuluk standardı, duvar standardı ve alt dolgu zeminlerinin oluşması noktasında karayollarının uluslararası yol niteliğinde yapmış olduğu yolların standartlarına hemen hemen denk olabilecek bir standartta gerek peyzaj çalışmasıyla gerek üst yapı altyapı çalışmalarıyla bir bütünlük arz eden ve seyrine ve istikametine baktığınız zaman hakikaten güzel bir yol oldu dettirebilecek belediyeler ölçeğinde de zannedersem bu bölgede en standardı yüksek olan yol kalitesinde bir yolu gerçekleştirmiş olmak bizim için çok önemli bir hizmet ve çok önemli bir hizmet sonucu elde edilen bir başarı diye düşünüyorum. Bu çalışmayla beraber şu anda bulunmuş olduğumuz mahalleye çok ciddi anlamda kalite, standart ve rant getirmiş olacak bu yol. Çünkü buradaki binaların, gayrimenkullerin ulaşım dolaşım rahatlığını ve buradaki binaların reel değerlerini daha da yukarıya çekmesine çok büyük katkı sağlamıştır. Bu aynı zamanda da kent kalitesini, semt kalitesini geliştiren, arttıran ve bu tür çalışmalarla beraber de yaşanılabilir bir kenti oluşturabilmenin bu tür çalışmalardan geçtiği inancıyla bu çalışmalarımızın Söğütlü Mahallesi'ndeki bir örneği bu. Daha önce Fatih Mahallesi ve Orta Mahalle'de değişik çalışmalarımız olmuştu. Buradaki çalışmamız da bununla beraber bitmeyecek. Devamında yine değişik çalışmalarla beraber hem daha yaşanılabilir hem de daha standardı yüksek, insanların hizmetine sunulabilecek en üst düzey hizmeti verebilmenin mücadelesini başlattık ve bitiriyoruz. Bundan dolayı son derece mutluyuz. İnşallah daha iyi hizmetlerde sizlerle beraber olacağız.